Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Ellezine amenu. O iman edenler. Bu diyor ellezine amenu mübtedaun. Mübtedadır. Ve tuğba lehum haberuhu. Tuğba lehum onun haberidir. Tuğba arkadaşlar aslı tuybadır. Tuyba. Tuyba atyebin müennesidir. Mesela ekber kubra, atvel tula. Bu da atyeb tuğba. Aslı tuyba ya sakin ma kabli mazmum olunca vava dönüşüyor. Tuğba oluyor. Kelime olarak. Evet.
Yani sayıda ef'alü tafdil de değil mi bu?
Aynen öyle. Müennes için.
Evet.
Evet. Diyor tuğba lehum ellezinenin haberidir. Yani o iman edip salih amel işleyenler var ya, onlar için en güzeli vardır. Tuğba lehum. En güzeli onlar için vardır. Tabi tuğba da mübteda oluyor. Kendi içerisinde. Lehum haber oluyor. O cümle ellezine haber oluyor. Veya lehum'u ona sıfat yapıp sıfat mevsuf ona haber yapabilir. Eğer tuba taksis vecihini almadığı için bu nekireyi mübteda yapmayalım diye böyle bir takıntı olursa tuba lehum sıfat mevsuf haber yaparsın. Ve yecuzu en yekune bedelen minel kulubi. Bu ellezine amenu yukarıda geçen ve tatmainnu ellezine amenu ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. O kulüpten de bedel olabilir ama bir mudafın takdiriyle. Onun için diyor ala takdiri hazfil mudafi. Ey tatmainnul kulubu kulubul lezine amenu. Yani bu buradaki ellezine amenu üzerinde kulubu takdir ederseniz ondan bedel yapabilirsiniz. Ve tuba masdarun min taba. Ben ismi tafdil düşünmüştüm. Ama diyor masdardır. Masdarun min taba ke buşra ve zülfa. Yani hep böyle bunu hep şimdiye kadar ismi tafdil olarak düşünmüşüm. Bakalım bizim şey var mı? Evet.
Ke buşra ve zülfa, buşra müjde demek, zülfa yakınlık demek. Bunlar mastar olduğu gibi tuba da diyor mastardır. Ve mana tuba leke asabte hayren ve tiba. Yani hayır ve yani hayre ve güzelliğe isabet ettin demek. Yani bu dua cümlesidir. Bir nevi selamun aleyküm gibi arkadaşlar. Ve mahalluha en nasbu, bu tubanın mahalli ya nasbtır, eğer gizli bir fiile mef'ulü mutlak olarak kabul edersek, ev raf'u ve onu direkt şey yaparsak, haber yaparsak. Ke kavlike tiben leke ve tibun leke ve selamen leke ve selamun leke. Yani bunlar mansup okununca gizli bir fiile mef'ulü mutlak yok, eğer marfu okunsa mübteda oluyor. Bu da onun gibi diyor. Vel kıraatu fi kavlihi ve husnu maab. Buradaki kıraat bil raf'i ve nasbi tedulluke ala mahalleyha. Yani ve husnu maab ve husne maab. O iki kıraatin husnunda olması diyor tedulluke sana gösteriyor ki ala mahalleyha. Bu tubanın da i'rabta iki mahallenin. Birisinin raf'a, birisinin de nasba. Yalnız tabi burada Zemahşeri rahimehullah mahal diyor. Bu kullanım şeylerin bizim özellikle müteahhir nahvilerin kullanımına muhaliftir. Müteahhir nahviler buna mahalli i'rab demiyorlar. Daha evvel de söylemiştim. Takdiri i'rab diyorlar. Çünkü tuba sonunda elif-i maksura olduğu için nedir? İ'rabı takdiridir. Dolayısıyla bu gibi yerlerde i'rab mesela takdiri, takdiren marfudur, takdiren mansub ve takdiren mecrur diyorlar. Evet. Vellamu fi lehum, bu lehumdaki lam tuba lehum, o lam lil beyani, lam-ı beyaniyedir. Misluha fi sakyen leke. Yani tabi beyan lam için farklı bilinen bir mana değil. Mesela min için beyan bilinen bir manadır. Meni beyanı çok geçer. Ama lam için beyan manası pek yaygın değil. Öyle diyor. Lam-ı beyaniyedir.
Vel vavu fi tuba munqalibetun an ya'in li dammeti ma qablaha. Bunu yukarıda zaten söyledim. Vav aslı ya'dır. Yani Tuba'nın aslı tuybadır. Yani niye ya vava kalp olmuş? Li dammeti ma qablaha. Çünkü ma kabli madmumdur. Dammeden ya'ya geçiş, dammeden kesreye geçiş gibi Araplara zor geliyor. Dammeden kesreye geçiş zor oluyor. Ya da iki kesreden mütevellit olduğuna göre dammeden ya'ya da geçiş zordur. Onun için dammeden sonra sakin olan ya'yı ya vava dönüştürürler hemen ve o sıkıntıdan kurtulmak için ne yaparlar? O dammayı kesreye dönüştürürler. Mesela bid. Bid aslı buydundur. Bakınız o ya sakin makabli mazmumdur. Çünkü fu'lun ebyadın çoğulu veya beyda'ın çoğulu fu'lun gelir. Dolayısıyla kelimenin orijinal sigası fu'lundur. Buydun. Fakat bu böyle kalırsa ya'nın vava ya dönüşmesi lazım ki burada dönüştüremeyiz. Çünkü karışıklığa sebep olur. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Tutuyoruz. O bağının dammasını kesreye dönüştürüyoruz. Ta ki ya'yı koruyalım. Bidun diyoruz. Evet. Kemuqinun ve musi <coughs> bunlar gibi yani muqinun muyqinun. Çünkü bu yakin, muyqin eykana fiilinin ismi faalidir. Yakin kökünden. Dolayısıyla ismi faalini muyqin yaptığımızda ya sakin olduğundan ve makabli madmum olduğundan ya'yı vava dönüştürüyoruz. Muqinun. Yakin sahibi demek. Musinun o da muysirun. Ve kara'a mekuzetul a'rabi tîbâ lehum. Tîbâ lehum okumuş. O nasıl yapmış? Fekeseret ta'a liteslemel ya'u. Yani bidunda olduğu gibi ne yapmış? O sakin ya'dan önceki madmum ta'yı meksur yapmış ve böylece ya kalmıştır. Ama bu yaygın değil. Var mı naziri? Yani Tuba'da yaygın değil. Ben genel demiyorum.
Seyda bu vakara mekuzetul Arabi midir?
Evet yani öyle burada öyle yazılıdır.
Ne demek mekuze Seyda?
Ya adamın ismidir. El Arabi de onun vasfıdır.
Evet. Kema qile bidun ve maişetun. Nasıl ki bid aslı buydundur. Demin söyledim zaten. O bağının zammesini kesreye çevirdik. Ya selamette kalsın. Maişet. Maişet aslı ma'yuş. Evet. Veya maişet bunu niye? Ma'yuş. Mef'ul vezninde. Ma'yuşun mef'ulun. Orada da evet. Yine ya selamette kalması için ne yapmışız? O aynı kese yapmışız diyor. Peki. Kezalike arsalnake fi ümmetin. Şöyle sayfayı efendim.
Hocam, hocam bu sıkyan ve sakyan leke orada tam ne mana verdik?
Efendim.
Şurada geçti ya lehum lil beyani misluha fi
Sakiyen leke.
ne?
Sakiyen leke bu şeydir. Yani sana, yani Allah seni sulasın. Aslında manası çünkü onun aslı sakakallahu sakyen. Onun aslı odur. Sakyen gizli bir fiile mef'ulü mutlaktır. Ve bu leken şu yönde beyandır. Yani o sakyin kim için olduğunu beyan ediyor. O yönüyle demiş mastardır. Aslında bu gibi yerlerde biz lam-ı takviye diyoruz. Takviye lamı. Yani mef'ulün, mastarın mef'ulünde gelen lam, yani bizim müteahhir nahviler lam-ı takviye diyorlar. Ama Zemahşeri lam-ı beyaniye demiş. Evet. Kezalike arselnâke mislu zâlikel irsali, o diğer irsal gibi, yani senden önceki peygamberleri irsal ettiğimiz gibi seni de irsal ettik. Yani erselnâke irsalen lehu şe'nun ve fadlun ala sairil irsalati. Yani seni öyle irsal etti ki, yani Resul kıldık ki senin o irsalinin, Resul kılınışımızın özel bir durumu ve bir üstünlüğü vardır diğer irsallara göre. Nasıl üstünlüğü? Çünkü diğer peygamberlerin İrsalları, Resul edilişleri, Resul oluşları mevziiydi, lokaldı. Yani her bir peygamber bir bölgeye gönderiliyordu. Evrensel değildi ve muvakkatti, geçiciydi. Kıyamete kadar değildi. Cenab-ı Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hem evrenseldir hem de daimidir, kıyamete kadardır. Onun için onun irsali farklıdır. Bir de onun irsalinin mucizesi Kur'an'dır. Yani diğer mucizelerin dışında Kur'an'dır ve Kur'an'da kıyamete kadar baki kalan bir mucizedir. Dolayısıyla onun irsalinin mucizesinin devam etmesiyle de Resulullah'ın irsali farklılık kazanmış oluyor. ثم فسر كيف أرسله tefsir etti fekal fi ummetin kad halet min kabliha umem. Biz seni bir ümmette gönderdik ki ondan önce çok ümmetler geçmişti. Yani seni bir topluma gönderdik ki o toplumdan önce çok ümmetler geçmişti. Ey arsalnake fi ummetin kad tekaddemeta umemun kesiretun fehiye ahirul umem. Dolayısıyla o yönüyle senin ümmetin son ümmettir. Yani peygamberlik itibariyle. Ve ente hatemul enbiya. Sen de peygamberlerin sonuncusudur. Yoksa Resulullah'ın içinde olduğu toplum son toplum değil. O günden bugüne kadar 14 asır geçmişse en azından 14 toplum geçmiştir. Dolayısıyla buradaki ahirul umem dediği yani nübüvvet itibariyle peygamberin kendilerine gönderilmiş olduğu toplum itibariyle son toplumdur. Ve seni gönderdik niçin? لِتَتْلُوا عَلَيْهِمُ الَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ. Ta ki sen onlara sana vahyettiğimiz kitabı okuyasın. <clears throat> لِتَقْرَأَ عَلَيْهِمُ الْكِتَابَ الْعَظِيمَ الَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ. Ta ki sana vahyettiğimiz kitabı okuyasın. Tabi arkadaşlar biliyorsunuz bu son zamanlarda oryantalistlere bakarak salyaları akan bazı ilahiyatçılar efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma biliyordu. Tabi bunu oryantalistler bilinçli bir şekilde bunu söylüyorlar. Yani sadece tarihi bir vakanın olma imkanı olduğundan dolayı demiyorlar.
Bunlar bundan şuna geçmek istiyorlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma biliyordu ve bu Kur'an'ı Tevrat'tan, İncil'den, şuradan buradan kopya etti. Yoksa Allah kelamı falan değil. Böyle bir noktayı insanların kafasına böyle bir noktayla bulandırmak için onlar diyorlar okuma yazma biliyordu. Ama bizimkiler de maalesef onlardan her gelen şey makbul olduğu için kabul ediyorlar. Bizden de bazıları bunu söylüyorlar. Ha tabi Hamidullah Hoca da, Hamidullah Hoca çok farklıdır. O da Resulullah'ın okuma yazmayı sonunda öğrendiğini kabul ediyor. Sonunda. O kendisine göre o haşa öyle bir şeydir. Bazı tarihi verilere dayanarak diyor. Tabi Hamidullah Hoca oryantalizme karşı çok böyle sarsılmaz bir dağ gibiydi. O Fransa'da, Amerika'da yaşadığı sürece Allah rahmet etsin. O farklıydı. Yani onun bir kompleksten dolayı değil. O kendisine göre demin dediğim gibi bazı tarihi verilere binaen okuma yazma biliyordu. Neyse, şimdi onu söyleyenlerin bazıları bu gibi ayetlere dayanarak söylüyorlar. Yani bunu da delil koyuyor, gösteriyorlar. Diyorlar ki bak diyor ki sen okuyasın. Okumak da sayfeden olur. Demek ki yazma, okuma yazma biliyordu. Hatta İkra bismi rabbikellezî halaka, bunu da örnek olarak, delil olarak kabul ediyorlar. Ama buna cevaben şunu diyoruz. Okuma iki türlüdür. Ya okuma sizin önünüzde yazılı bir materyalden okursunuz. Bunu da okuma denir. Veya zihninizde depolanan, hıfz edilen, o zihninizde hıfz edileni söylerseniz o da okuma oluyor. Ki mesela birisi diyelim ki bir kasideyi ezberleyip çıkıp toplumun önünde o kasideyi söylediğinde ne derler? Kasideyi okudu derler. Veya bir hutbeyi ezberleyip bir metni, herhangi bir metin ezberleyip irad ettiğinde diyorlar ki okudu. Yani dolayısıyla buradaki okuma, ki bu okuma lafzından da Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun da bir ifadesi var. Ha demek ki o metin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi kafasında yazmamış. O kendi kafasından yazmış. Söyleseydi ona okuma denmezdi.
Belki o onun kafasına, zihnine yerleştirilip oradan okuduğu için ona tetlu denmiştir. Evet. Ve hum yekfurun ve halu haulâi ennehum, bunların vaziyeti de onlar yekfuruna bir rahmani, Rahman Teala'ya kafir oluyorlar. Yani bil beliğ rahmeti, o rahmeti çok olan, o el beliğ rahmeti Zemahşeri niye öyle tefsir etti? Çünkü Er-Rahman ona göre mübalağa sigasıdır. Yani Er-Rahman mübalağalı bir şekilde fiile delalet ediyor. Falan öyledir. Bil beliğ rahmeti ellezî vesi'at rahmetuhu kulle şeyin. Öyle rahmeti belig'tir ki, çoktur ki rahmeti her şey içine kapıp içine alıyor. Ve mâ bihim min ni'metin feminhu. Onlardan ne tür bir nimet varsa hepsi ondandır. Ama onlar ne yaptılar? Fekeferu bi ni'meti. Allah'ın nimetini inkar ettiler. Fi irsali mislike ileyhim. Yani senin gibisini onlara göndermen noktasındaki o önemli, o büyük büyük nimeti ne yaptılar? İnkar ettiler. Nankörlük ettiler. Ve inzari hâzel Kur'an'il mu'cizil musaddiki lisairil kutubi aleyhim. Ve şu nimeti de inkar ettiler. Bu i'cazlı olan ve diğer kitapları tasdiklay edici bir konumda olan Kur'an'ın inzalını da ne yaptılar? Bu nimetin de kıymetini bilemediler, nankörlük ettiler. Kul, sen onlara de ki huve Rabbi, yalnızca o benim Rabbimdir. El vahidul muteali an şurakâi. Bütün şeriklerden yüce olan tek Rabbim odur. Aleyhi tevekkeltu, sadece ona tevekkül ediyorum. Aleyhi caru mecrur hasr için mukaddem olmuş. Fi nusreti aleykum, size karşı yardım etmesi noktasında sadece ona tevekkül ettim. Ve ileyhi metab. Metab arkadaşlar mimi mastardır. Onun mudafu ileyhi ya'dır. Hasf edilmiş, keseyle iktifa edilmiştir. Yani aslı ve ileyhi metabi ve maab hangisidir? Çünkü ikisi de oluyor ya. Maab olabilir. Yani benim dönüşüm onadır. Yalnızca onadır. Feyusibuni ala musaberetikum ve mücahedetikum. Benim size karşı sabretmem, sizin bu kadar yaramazlıklarına karşı sabretmem ve size karşı cihad etmem noktasında o bana mükafat verecektir. O mükafat bana yetiyor. Evet. Hele yukarıya çık sayfaya. Bu ve ileyhi maab hem metaptır. Metap. Evet.
Metab tabe yetubu'dan. Yani mimi mastardır yine aynı şey. Evet arkadaşlar. Burada dursak caiz midir?
Cezakumullah hayran.
Nefa'anallahu bihi nef'an cezila. Evet arkadaşlar. Halil hocam nasılsınız? İyi misiniz?